Evet.
Hmm. Hadi ben bir muayene edeyim sizi, tamam mı? Kocaman aç ağzını. Aa yap, aa kocaman.
Aa, aa, aa.
Böyle aç. Aa. Evet, çok iyi. Bir de kulaklara bakalım. Hmm, bir de buna bakayım da. Çok sağlıklı. Bir de böyle ciğerlerinizi dinleyelim. Öksür, tamam mı?
Tamam.
Öksür. Bir daha öksür. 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 Kendini nasıl hissediyorsun? Çok mu hastasın?
Evet, haklıyım.
Çok mu hastasın? Bir de sırtını dinleyeyim hadi. Dur.
Benim. Tamam.
Öksür, tamam mı?
Tamam.
Öksür. Bir daha öksür. Öksür. <laughs> Evet, biraz hasta olmuşsun. Ben sana ilaç vereyim. Onu iç, iyileş, tamam mı? Süt iç, yoğurt ye.
Tamam.
İçiyor musun süt?
Tamam.
Yoğurt yiyor musun? Hmm, makarna ve pilav yiyormuşsun hep sen. Öyle mi?
İlaç ver.
İlaç vereyim. O konuya girmeyelim. Tamam, iç bakalım. Evet. Çok çabuk iyileşirsin, tamam mı?
İyileşim.
Geçti mi?
Yine asıyorum.
Gene mi hastalandın? Geçmedi mi? Bir daha ilaç iç o zaman.
Ay yemeyeceğim.
İçmeyecek mi? Ne yapalım?
Hmm. Mama.
Mama mı yedi? Ben sana çorba içireyim.
Biraz babacık.